Bugün sana Minecraft oynayacağız. Minecraft Melih. Amerika'ya gideceğiz Melih. Hayır, Vales kanalıma olmalıyım. Hayır. Yine Vales. Ben Vales çok izlerim. Bu yanımda Sefa var. Konuş Sefa, nasıl?
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Ay, hayatımda ilk defa bir kanal YouTube YouTuber görmüş. Sus sen, ben YouTuber'ım, sen git yanımdan. Şaka yaptım. Bu benim en sevdiğim şey. Arkadaşlar sizlerle bir mod inceleme videosu yapacağız. Hayatımda ilk defa bir inceleme videosu yaptım. Olma şimdi yapıyoruz. Kanalıma girmeyi unutmayın. Diğer videoyu sileceğim. Diğer videoyu çok boş yapmışım. O yüzden kendime telif atmak istiyorum ama atamıyorum telif. Nasıl atacağımı da bilmiyorum telif, o yüzden bitireceğim. Neyse. Minecraft'ta A P K indirmeyi biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. Ay şey, ben böyle kameraya boş boş konuşuyorum ya. Kendimi mal gibi hissediyorum. Diyorum acaba ben deli miyim? Kameraya boş boş konuşuyorum. Sefa.
Efendim.
Sen Minecraft indir, çok oyunculu oynayalım bugün.
İndirim.
Ben benimle her zaman internet. Telefonumuz yok. O yüzden görüşemiyoruz kuzenimle. Her hafta. Gece gözlerim aman döndüm o yolları yana yana.
O yolları yana
Zombiler su altı. Attığın için çok sağ ol Minecraft ya. Vallahi yok önemli. Aa, girdik. YouTube'e. Ay. Mısın? Bak Sefa. Gece gözlerim aman döndüm o yollar.
Endim o yolları yana yana.
Biz bu şarkıya takmışız Sefa. Arkadaşlar bir gün size elli kilometre yapan uzaktan kumandalı araba. Arkadaşlar var ya böyle Sefa'nın YouTube kanalı bin kere telif atarım. Yuu, yuu. Lan sen şaka mısın? Sen kimi kesiyorsun? Neyse. Hayır. Milli Amerika'ya gideceğiz. Lan. Neyse. Oo, elmas setleri.
Oo.
Sen şaka mısın? Bak burada ne var? Kararır gece gözlerim. Bunların hiçbirisini ben yapmadım. Hepsi mod. Se Sefa diyordu videodan önce hepsine yalan söyle ben yaptım de. Değil mi Sefa? Sefa bana yalvardı dedi.
Yalancı ne?
Ben, bana yalvardı dedi. Bana da YouTube kanalı aç. Açma. Ha ha ha. Dedi. Gir benim kanalıma abone ol. Açmadım. Sefa senin kanalın adı neydi?
Sefa'nın YouTube kanalı yok, öyle bir şey yok. Aslında. Ne, Sefa yanımda gülüyor şu an. Neye gülüyorsun? Lan böyle bir ev olur mu? Hayır. Milli. Durun size birkaç bir şey göstereceğim. Ya araba modu yüklemiştim ama mod gelmedi. Hayır. Videolarımı hep çekiyorum. Fakirim. Şaka yaptım. Ne lan? Nedir portalı? Vay.
Orada bakalım.
Oğlum portalın içinde ne olabilir? Portal. Oo.
Sen girelim birazcık zombi avlayalım.
Sefa, sana laf sokacağım ama öylesine sokacağım yani, alınma. Yanında bir kişilik yer var ama o kişilik sende yok. Birisine, birisiyle kavgaya gideceksiniz, beni görmüyorum. Lan! Lan! Hayır! O benim dersim. Bakalım. Şu var ya, şu Minecraft beni delirtecek. Sohbeti açmak için sohbet açmasına bas. Aklımıza gelmemiş sohbet açma diye. Arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir şey geldi. Bu nedir ağaçları mı? Ne? Onlar, onlardan var işte. Bayağı değişikler hemen. Kakao'nun burada ne işi var? Hey Kakao, buralar nasıl düştü? Kakao konuşamıyor. Hayır! Lan! Burada bir şey yok. Hayır. Bu yolları yana yana. Paranın biri bin para ama yana. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız böyle konuşamam. Bu tarz video gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Like şelalesi, gözlerimi kapattım. Like şelalesi. Şaka yapmıştım. Sefa, salak Sefa da yapma. Arkadaşlar gerçekten video çekmiştim. Benim yerim de nefret ediyor. Siz de seviyorsunuz. O nedense beğeni aldı. Hiçbir zaman yedi izlenme. Sefa'yla çektiğimiz video acaba kaç izlenecek? Hmm. Hayır, portalın yerini unuttum. Sefa sen biliyor musun portal nerede ya? Nerede? Ya aşağıda. Burada. Ha. Buradaydı evet. Sefa ya adamın dibi.
Lan.
Az önce buradaydı.
Lan. Hayır.
Arkadaşlar.
Hayır. Bir portal yapacağım, bakalım nereye ışınlanacağız. Ben bu modu tekrar yüklerim. Portal yapalım. Ya yükleme olmuş. Lan bu ne? Üstümde ben niye bunları taşıyorum? Lan bu salak mı? Niye bana göz kırpıyor? Hey sen Stevie. Bakın şimdi buradan. Yeniden oluşum çapası. Vay, Minecraft'ta yenilikler gelmiş. İlk önce portalımızı yapmak için bir çakmağa ihtiyacımız var ama çakmağın burada olması gerekiyor. Çakmak nerede? Sen çakmağı gördün mü? Hayır. Buradaymış çakmak. Lan nedir lan beni? Bana saldırma. Yine yok ki, ben iyice Vales'e döndüm. Arkadaşlar bu kanalımın adını değiştireceğim. Adını Vales. Neden iyice Vales yapacağım. Ne Vales esprileri. Vay be. Aga be. Bir Vales olamayız ama yine Enes Batur da olamayız. Bir Batur'a ol Batur'a oluruz ama. Bugün. Oha, Batur'a girişin aynısını yaptım. Ben biraz şişkoyum ya, Sefa bana uzanmış burada uyuyor. Şerefsiz. Arazi oluşturuluyor. Hayır. Her like'tan bir T L kazanıyorum ve onu samimi şekilde. Lan. Hayır.
Her şey gitmiş.
Olamaz.
İyiye alışma.
Ben Malak. yirmi dört lira verdim o kadar Minecraft için. Hayır. Minecraft malıydım. Minecraft oyun. Uyu da uyuma. on dakikaya geçmem lazım. Çok T L kazandım. Ha ha ha. Ha Sefa. Yeni atacağımız videoya mı bakmak istiyorsun? Dağıtmadık videoyu. Lan bir şey yapamıyoruz. Bu ne ya? Ya hayır. Evin incelemesini yapacağım. Yapacağım. Hmm. Arkadaşlar kötü. Bu yani.
Ne? Sefa diyor ki şarkı açayım telif yiyelim. Yani şarkı aç, YouTube bize telif atsın. Aferin Sefa.
Açan mı? Açayım sen bana onu söyle.
Lan telif yeriz, açma tabii ki. Telif yemem istiyorsan açarsın. Ama açma sakın.
Açayım istiyorsan.
Hayır telif atma. Telif. Ay, YouTube her şey telif attığı için açamıyoruz. Sefa'nın lambasından acayip sesler geliyor. Zor sesler geliyor.
Atla içine.
Lan beni! O ismini çiz. Olsaydık var ya asla altın çıkmazdı. Kesinlikle altın çıkmazdı. O potansiyel. Ben düşmüşüm anladım. Maden buldum.
Bir madeni en sevdiğim şey.
Lan sen nasıl ayaklarını tıklatıyorsun? Aga be. Aga be. Lan kadın yeter bana. Altın buldum.
Madeni atla.
Hayır. Lan. Maden yan. Oğlum altın. Aa bir şey düşündüm. Altın tane pişiriyorsun ya ocakta.
Evet.
Şimdi altını yakıp pişirecek mi?
Bence pişmez.
Hayır. Biraz maden gezelim. Lan maden göt kadar maden bu ne?
Ben maden sen ikisine daha iyi ya. Madende kaybolduk.
Vay be, Sefa'nın altına bak, madende kaybolmuş. Ben de bir kere madende kayboldum çok.
Beraber bulduk ya.
Aa doğru. Ben bir kere madene, gir madene girdim. Altıma sıçrayacaktım korkudan. Lan Kanalım. Ablamın kanalı. O şerefsiz orada. Video atmış yeni. Benim videolarımı hepsine like at. Abone oldun mu kanalıma? Ya benim kuzenim ha.
Alacağım adam.
Kuzenim bak şerefsizliğine bak ki abone bile olmamış.
Kanalını bana söylemiyorsun. Nasıl abone olayım ben sana buradan?
Oyun
Kanalının adı ne?
Oyun ailesi.
Otun Kulübü Ailesi.
Oyun kulübü ailesi. O paylaşsın.
Şerefsiz. Pardon, seni seviyorum. Ama şeyde böyle telif atmasam ne olur? Mesela bakın bir karar verecek benim anlam söyle söyleyebilsek. Keşke ama nerede?
Video bir abone kanalıma abone olayım.
beş abone oldum. Abi. Salak Sefa yine bir ekrandan gelip abone olmaya çalışıyor. Bir üç dakika olmuş. Ya kapattım değil mi? Kapat Sefa, ne yapalım ya Sefa. Ee, konuş Sefa.
Arkadaşlar daha görüşürüz.
Öyle bir şey yok. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Çok saçma video oldu. Dislike atın beğenmediyseniz. Hayır öyle bir şey yapmayın yazma. <laughs> Şaka yapmıştım abi. Sefa asla video kapatmayı bilmiyor. Hiçbir şekilde bilmiyor. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bye bye dedim ve kapattım. Kapatamadım. Rezil olduk yine. Videonun sonunda rezil olduk. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.